Devletin tüm kurumları burada.
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'la Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Antalya'nın Manavgat ilçesindeki yangın bölgesinde incelemelerini sürdürüyor. Bakan Karaismailoğlu yangınları söndürmek için topyekün bir mücadele verildiğini söyledi.
Devletimiz bütün kurumlarıyla, bütün bakanlıklar olarak topyekün bir seferberlik var bütün bölgelerde. İnşallah en kısa zamanda bu yangınları söndürmenin çabası içerisindeyiz. Bütün ekiplerimiz, elemanlarımız, arkadaşlarımız topyekün bir mücadele içerisindeler. Amacımız inşallah olumlu gelişmeleri size en kısa zamanda aktarmak. Tabii sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Allah bütün çalışma arkadaşlarımıza güç, kuvvet versin. Bizler de onlara destek olmak için bölgelerdeyiz.
Ulaştırma ve haberleşme açısından herhangi bir sıkıntı olmadığını belirten bakan, yine de mobil baz istasyonlarının her türlü duruma karşı faaliyette olduğunu aktardı.
Ulaştırma ve haberleşme açısından herhangi bir sıkıntımız yok. Yine mobil baz istasyonlarımızda her ihtimale karşı bölgelerde faaliyet halindeler. Kapasitelerimizi artırdık. İnşallah hep birlikte bu sıkıntıların da üstesinden geleceğiz. Vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Bizim daha önceki tecrübelerimizde de yaşandığı gibi inşallah bu sıkıntıların, bu sorunların üstesinden en kısa zamanda devletimizin büyük gücüyle geleceğiz. Ben en kısa zamanda bu yangınları bertaraf etmek için bütün çaba gösteren arkadaşlarımıza Allah'tan yardım diliyorum. İnşallah onlarla birlikte inşallah bu sıkıntıların üstesinden de en kısa zamanda geleceğiz.